Tabii efendim, tabii. Hemen emriniz hemen yerine getirilecektir. E, tamam. Buyurun Türkan Hanım, bir şey mi vardı?
Müsaade ederseniz bir telefon etmek istiyorum.
Rica ederim, buyurun. Bak yavrucuğum, senin bu güzelliğini harcamak istemem. Onun için seni en iyi müşterimize gönderiyorum.
Alo.
Ekrem, benim Türkan. Ararsın diye bekledim. Herhalde işin çıktı aramadın, ben arayayım dedim.
Yanılıyorsunuz bayan. Ben Ekrem değilim. Burada onun nişanlısı var. İsterseniz vereyim, onunla konuşun. Hı. Gene kapıya gelen kadın atlat. Sülük gibi yapıştı.
Olur. Alo şekerim. Buyurun. Ben Ekrem'in nişanlısıyım. Bir şey söyleyecekseniz bana söyleyin. Yakında evleniyoruz. Benden hiçbir şeyini saklamaz.
Bu seni gönderdiğim arkadaş sadece müşterimiz değil, aynı zamanda benim en yakın arkadaşımdır. Hem çok zengindir. Sen onu memnun edersen o da seni memnun edecektir. Oldu mu güzelim? Hı?
Ah!
Bir şey mi oldu Türkan Hanım?
Hayır, hayır bir şeyim yok.
Sizi odanıza kadar götüreyim mi?
Teşekkür ederim, kendim giderim.
Hmm.
Ne işiniz var burada? Ne hakla odama girdiniz?
Senin için geldim yavrum. Benim olacaksın.
Defol, çık dışarı!
Defolmuş, kimi kimin yerinden kovuyorsun ulan orospu! Gel buraya! Defol! Benim ol!
Hayır!
Yarınki gazete mobilya yolsuzluğunu yazıyor.
Bir günaydın verir misin?
Yarınki gazete maaşlara zam yapıldığını yazıyor.
Alo? Salih, sen misin be? Çoktandır sesin soluğun kesildi. Nerelerdesin ya?
Elime harika bir parça düştü. Hmm. Tabii öncelik sizindir. Ben şimdi hemen odanızı hazırlatıyorum. Tabii, emredersiniz. Pek tabii efendim. Tabii, tabii.
Merhaba Salih.
Oo, hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz.
Hazır mı?
E, hazır efendim, buyurun çıkalım. İşler nasıl?
İşler mi? Heh, şöyle böyle.
Kızımız yenidir, sizin tecrübeniz bu yeniliği kapatacaktır. Memnun kalacağınızı umar, size iyi eğlenceler dilerim.
Teşekkür ederim Salih, çıkabilirsin. Merhaba. Teşekkür ederim. Tekrar görüşürüz.
Ekrem! Seninle önemli bir meseleyi konuşmam lazım.
Konuşalım şekerim. Gel içeri girelim. Hem konuşur hem de sevişiriz. Böylesi daha iyi olur. Ne istiyorsan bol bol söylersin.
Artık o işi ben parayla yapıyorum.
Ben de veririm şekerim. Para vermeden sevişelim demedim ki. Hı, hakkın neyse alırsın.
Ben orospu olmuştum. Fakat karnımda Ekrem'in çocuğu vardı. Bunu anlatmaya gelmiştim. Anlatsam da onu ilgilendireceğini sanmıyordum. Çocuğum bir piç olarak dünyaya gelecekti.
Niye durgunlaştın? Hadi içeri gel de sevişelim.
Defol, defol, defol! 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 Defol!
Şu kadınları bir türlü anlayamadım. Para da vereyim dedim. Allah Allah!
Gideceğim tek yer vardı, Salih'in oteli. Onun isteklerine boyun eğmekten başka çarem yoktu. Artık parayla sevişen hissiz bir kadın olmuştum. Günler geçti. Ekrem'den hamile kaldığım gün gibi aşikardı. Doğacak çocuğuma babasının adını bile veremeyecektim. Onun hayatı da benimki gibi perişan olsun istemiyordum. Allah'a sığınmaktan başka çarem yoktu.
Allah mahcup etmesin efendim. İyi eğlenceler.
Sağ ol, sağ ol.
Yazıyor, yazıyor, soyulan bankayı yazıyor, yarınki gazete çıktı yazıyor. Gazete vereyim ulan.
Okumam yok ki abi. <laughs>
Ha siktir lan. Yazıyor, yazıyor, yarınki gazete çıktı yazıyor.
Bir günaydın verir misin?
Soyulan bankayı yazıyor, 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 yazıyor.